Yayındayız lan, yayında yayında.
Aa. <laughs> Evet sayın seyirciler, şu anda sizlere dehşet verici görüntüler yayınlayacağız. Bunları sakın evinizin çatısında denemeyin. Evet, şu anda görüntüyü yayınlıyoruz. Evet sayın seyirciler, dünyada uçabilen tek insan. Evet, şu anda Hakan Çavoğlu ile birlikte bir uçuş denemesi yapacağız. Evet, Hakan Çavoğlu, siz uçabiliyor musunuz?
Evet, uçuyorum.
Evet, siz bize bir binadan gösteri yapabilir misiniz?
Tamam, yaparız. Tamam.
Tamam, siz çıkın bir.
Tamam.
Tamam. Evet, ben de kamerayı ayarlayayım.
Şimdi bak uçuyorum değil mi? Başka Evet. Şimdi uçacağım. Bir konsantre olayım ben.
Uçun.
Güçlerimi alıyorum. Alıyorum. Bir, iki, üç.
Oo. İnanılmaz, inanılmaz. Aa, düştü. İnanılmaz bir şekilde düştü. Kameramanlar koşuyor, evet. Ya ya.
Eviniz Kosta'yla tertemiz olsun. Aa, popkekmiş bu. Değiştir, değiştir.
Aha, öyle ayaklanıyor evet şu anda. Öyle aha düştü evet. Ölürken bile işte ayağa kalkmayı, havaya kalkmayı bilmiyor. Evet. Gene kalktı ve gene düştü.